Çanakkale Devlet Hastanesi eski başhekim yardımcısı, ee, kardiyoloji uzmanı Oğuz Hoca ile beraberiz. Oğuz Hoca iftar sonrasında Kepez Kordon'u yakaladık. Geçen gün çekmişim beni dedi, videoyu sessiz dedi, herkes farklı yorumlar yaptı dedi. Bu sefer dedi, farklı lütfen dedi, böyle dedi, farklı yorum yapmaya izin verilmesin dedi.
Farklı yorum yapmayalım lütfen. Evet.
Hocam nasıl gidiyor çalışmalar?
Gayet güzel gidiyor. Yoğun gidiyor. Hastanemiz yoğun. Gayet yolunda. Elimizden geldiğince kimseyi mağdur etmeden hastalarımıza bakmaya çalışıyoruz. Tabii kardiyoloji biraz daha yoğun. İlimizdeki bir takım eksikliklerden dolayı. Bu açığı kapatmaya çalışıyor. Tüm arkadaşlar özveriyle çalışıyor. Anjiyolarımız gece yedi yirmi dört saat çalışıyor. Kalp krizlerine müdahale ediyoruz. Poliklinikte bakmamız gereken hasta sayısının iki katına yakın hasta bakıyoruz. Bu konuda da gayet güzeliz.
O öyle.
Kimseyi mağdur etmeden herkesin sağlığına kavuşması için elimizden geleni yapıyoruz.